Sevgili öğrencilerim, bugünkü dersimizde satranç taşlarını oluşturmaya başlayacağız. Yaklaşık 2-3 haftalık bir zamanda bütün satranç taşlarını oluşturmuş olacağız. İlk olarak piyonla başlıyoruz. En basitiyle başlıyoruz. Şu şekilde çocuklar, bütün boyutlarıyla göstereyim ben size. Bu şekilde bir piyon tasarlamış olacağız dersimizin sonunda. Şöyle kenara koyalım ve başlayalım. İlk olarak bir silindir alıyorum. Silindirin taban ölçülerini 18'e 18, yüksekliğini 6 birim yapıyorum. Şuradaki kısmı oluşturuyorum. Tabandan başlıyorum oluşturmaya. Sonra bir küre aldım. Kürenin taban ölçüleri de yine 18'e 18. Yüksekliği 7 birim. Biraz yukarı kaldıracağım çocuklar. 3 birim yeterli olacaktır. İkisini beraber seçip hizalama yapıyorum. Şu şekilde. Evet. İkisini beraber seçip gruplandıralım. Aşama aşama gruplandırırsak işimizi kolaylaştırmış oluruz. Şimdi şuradaki ilk katı oluşturalım. Bunu nasıl yapacağım? Bir tane koni aldım çocuklar. Koninin taban ölçülerini 13,5, 13,5 olarak ayarladım. Yüksekliğini de 21 birim yaptım. Şimdi çocuklar bunu ters çevireceğim. Üstteki yay biçiminde olan ok işaretiyle yapıyorum döndürme işlemini. 180 derece döndürdüm. 180 derece döndürdükten sonra eksi 11 birim yerin altına soktum. Bir hizalayayım bakayım nasıl olacak.
Bir tık yukarı kaldırabilirim. Eksi 10 birim diyelim çocuklar. Koninin yerin altındaki ölçüsü şurada gördüğünüz gibi eksi 10 birim. Yine ikisini beraber seçip gruplama değil hizalama yapacaktım. Geri aldım. Seçip hizalama işlemini yaptım. Şimdi yerin altında oluşan şu görüntüyü silmek için çocuklar bir tane kutu alacağım. Delik bir kutu. Bunu da tamamen yerin altına indireceğim. Yani eksi 20 birim yerin altına indireceğim. Hizalama yapıp yerin altındaki o fazlalığı ortadan kaldırmış olacağım gruplandırarak. Alttakini seçemiyorum muyum? Seçiyorum. Gruplandır dedim. Evet. Alttaki görüntüyü ortadan kaldırmış olduk. Şimdi bir piramit daha alıyorum çocuklar. Affedersiniz, koni. Bu koninin ölçüleri biraz öncekiyle aynı. 13,5, 13,5, yükseklik 21. Bunu yerden 9 birim kaldırıp yerleştirelim. Hizalayalım bir. Evet, 9 birim bizim için yeterli oldu. Şimdi şu ortadaki kısmı ayarlayacağım. Yine bunu koniyle yapıyorum. Ölçüleri 9'a 9, yükseklik 4 birim. Yerden yukarıya kaldırıyorum. 19 birim kaldırdım. Bakalım nasıl olacak. Biraz daha kaldırsam sanki daha iyi olacak. 22 diyelim. Hizalayalım.
Evet. Şimdi üstteki şu küreyi yerleştirelim. Kürenin ölçüleri, taban ölçüleri 8'e 8, yükseklik 9 birim. 25 birim kaldıralım. Biraz daha. 27 diyelim. Yine bir hizalama işlemi. Evet. Hepsini seçip gruplandırdım. Rengini de siyah yapayım. Bu şekilde piyonumuz hazır çocuklar. Diyelim ki satranç oynayacaksınız. Açtığınız satranç takımınızı. Baktığınız taşlarınızdan biri eksik, piyonunuz eksik. Hemen tasarlayıp 3 boyutlu yazıcıdan çıktısını alabilirsiniz. Bu şekilde çocuklar. Bir sonraki dersimizde kale yapımında görüşmek üzere.